Gözlerin diyorum be sevdam, öyle güzel bakıyor ki kayboluyorum derinliklerinde. Hayallere akıp gidiyorum her baktığımda. Aşkına daha da çok kapılıyorum. Nefes dahi alamıyorum. Hayatımın en güzel mevsimi, geleceğim, tek iyikim, seni çok seviyorum. Neden mi bu kadar vazgeçilmezsin bende? Çünkü ben can diye seni taşıyorum yüreğimde. Anla işte be sevgili, her şey sadece seninle çok ama çok güzel. Hiçbir zaman uzaklardasın diye seni hayal etmekten vazgeçmedim. Adını gecelerime, hasretini bugünüme, sevdanı yarınlarıma, yüreğimi yüreğine mühürledim.